Yozgat Halk Eğitim Merkezi El Sanatları Usta Öğretici İlke Çakır ben. Ee, bugün burada kültür merkezinde olan kursumuzun sergisi e, olmakta. Yaptığımız işler amigurumi üzerine e, çalışmalar yapıyoruz. Bebeklerimiz var bu şekilde, uyku setlerimiz var, çıngıraklarımız var aynı şekilde. Bunun yanı sıra tığ işleri örgülerimiz oluyor. Çiçek çalışması yapıyoruz, supla çalışmaları yapıyoruz. Çantalarımız var, terliklerimiz var. Ee, aynı zamanda e, babetlerimiz, kışlık kadife botlarımız, e, patiklerimiz, işte tepsi çalışmalarımız var. Bu şekilde ürünlerimizi sergiliyoruz. Bugünkü sergimize de bekleriz.
Merhabalar, ben Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nden, usta öğreticilerinden resim eğitmeni Aynur Yıldız. Bugün burada yıl sonu sergimizi düzenliyoruz. Etkinlikte el sanatları öğretmenlerimizle, kursiyerlerimizle yaptığımız eserleri sergiliyoruz. Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
E, ismim Nimet Türker. E, Yozgat Aydıncık ilçesinden geliyorum. Kültür ve Turizm Bakanlığı e, somut olmayan kültürel miras taşıyıcısı, taş işleme sanatçısıyım. E, Aydıncık Kadın Girişimi Kooperatifi Başkanıyım. Ametist Derneği Başkanıyım. E, Aydıncık ilçesinde bu değerli taşların işlemesini, usta öğreticiliğini yapıyorum ayrıyeten. Yozgat'ın Aydıncık ilçesinde ametist, akik, kalsedon, jasper, opal, kuars gibi birçok yarı değerli taşlar çıkıyor. Biz onları Ee, öğrencilerim ve arkadaşlarımla, kadınlarla bir sanata dönüştürüyoruz. Ekmeğini taştan çıkaran kadınlarız aslında. Onları ince ince işleyerek bir sanat eserine dönüştürüyoruz. Burada da yine İl Kültür Müdürlüğümüzün bünyesinde sergimiz açıldı. Buraya davet edildik. Ee, burada taşlarımızı, doğal taşlarımızı işliyoruz. Onlardan işlediğimiz takılar e, ve sanat eserlerini burada sergiliyoruz. E, herkesi bekliyoruz sergimize. İki gün boyunca açık. Teşekkür ederim.
Yıl boyunca kadınlarımızın yapmış olduğu el emeği, göz nuru eserleri bugün burada sergileyeceğiz. E, bu noktada ben hem kendilerine teşekkür ediyorum. Milli Eğitim Müdürlüğü'nden de e, arkadaşlarımız var. Halk Eğitim Müdürlüğü'ne de, Milli Eğitim Müdürlüğümüze de çok teşekkür ediyorum. Ellerine, emeklerine sağlık. Anneler Günü öncesi de burada bir etkinlik olsun istedik. Aydıncık'tan da misafirlerimiz burada. Ametistleri de sergileyeceğiz. İnşallah bugün açılışımızı yapacağız. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Elinize, emeğinize sağlık. Hocam siz gelin yani. Kadınlar olsun, biz şey yapmayalım. Buyurun siz de gelin. Gelin.
Siz de gelin. Siz de gelin hocam. İsterseniz siz de birkaç cümle bir şeyler söyleyebilirsiniz.
Ee, ben öncelikle Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, Halk Eğitim Müdürümüz Abdullah Müdürüme, İl Kültür Müdürlüğümüze, bir de sonuna kadar destek olan, kapılarını açan e, Kültür Müdürümüz Hüseyin Çiftçi Beyefendi'ye, gerçekten herkes adına, bütün hocalarım adına, buradaki bütün kursiyerlerimiz, arkadaşlarımız adına sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Hocam siz bir şeyler söyleyecek misiniz?
Ben de çok teşekkür ederim.
Dedik, İl Kültür, İl Kültür Müdürlüğü vasıtasıyla hem kursumuzu açtık. E, o yüzden hem İl Kültür Müdürlüğü'ne, Milli Eğitim'e, Valiliğimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. E, hayırlı uğurlu olsun.
Kas kesmiyor benim.
Makaslar da hakikaten kesmiyor.
Hoş geldiniz tekrar. İyi, sağ olun. Teşekkür ederiz. Taşlarımız, ametist, akik taşları, jasper gibi birçok yaratıcı taşlar işliyoruz.
Bizimkiler dokunuyor, seninki öğrenci değil mi? Sana, sana dokunan öğrenciler. Bizimkiler, bizimkiler şey. Afgan değil mi? Afgan kız değil mi?
Evet.
Bizimkiler çöp adam çizenlere gidiyorlar çizmeye.
Anne oğul beraber. Aslında oğlan
<laughs>
Hocam sizi ölümsüzleştireceğim ben.
Hazır mı çıkardınız? Yani hani kalıp var mıydı? Tamam. Ee, bir
Sarıya taktı ya, tamam. Sarı yok ya.
Hocamı YouTube kahramanı yaptım.
Aman ha, aman ha.
Benim fikir, e, fikir hocam.
Beni fazla bir şey yapma.
Üyesi beş katına çıktı.
elli beş bin oldu benim.
Ya.
Abone sayım elli beş bin.
Ve tanındı, bir sürü iş geliyor ondan sonra.
Azar çok heyecanlı.
Kameraya söyleyin.
Bu eserlerimiz engellilerin yaptığı eserlerdir. Engelli arkadaşlar.
Tebrik ederiz.
Taha'nın eserleri bu ikisi.
Şu trende mi Tarhan yaptı?
Tren
Sağ olun, hayırlı olsun hocam.